Ben osteopat ve fizyoterapist İbrahim Mayda. Derdinize derman bulmak için son zamanlarda ekranlarda izlediğiniz, tanımadığınız, bilmediğiniz ot türevlerinden meydana gelen Sağlık Bakanlığı'ndan onaylanmamış ve eczanelerde satılması yasak ilaçlara artık son verin. Şimdi size hiçbir yan etkisi olmayan 2010 yılında Nobel adayı olan bir elektronik sağlık destek cihazını anlatacağım. Kısaca bu kolye asrın mucizesi Jinsei kolye. Bu kolyeyi kullanan kişilerin vücutlarındaki negatif enerjiden, ağrıdan, uykusuzluktan, yorgunluktan, kemik erimelerinden, beslenmeden doğan sindirim bozukluklarından korunacaklardır. Ayrıca Jinsei kolye kullanan kişilerde cep telefonlarının yaydıkları, bilgisayarların ve tüm elektromanyetik cihazların yaydıkları radyasyondan korunacaklardır. Bütün bunların yanı sıra vücutlarının denge ve koordinasyonunu Jinsei kolye ile sağlayacaklardır. Jinsei kolye takıldıktan sonra 30 dakika içerisinde sizi bir nevi elektronik muayeneden geçirecek ve vücudunuzdaki rahatsız organınızı tespit ederek o organın fizyolojisinin doğru çalışmasını sağlayacaktır. Size Jinsei kolye ile sağlıklı ve uzun ömürlü bir yaşam diliyorum.